Efendim, görev yerine ışınlandım. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'a bir girdim ve öyle bir şey gördüm ki aklımı başımdan aldı.
Lan dur gitme. E, de, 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 de.
Oh tamam, beynim geri geldi. Resmen konuşamıyordum ya beynim yokken. Normal bir şekilde oyuna girdim. Ve sonra dükkanı açınca ne göreyim? Supercell bir sürü bir sürü bir sürü kutu hediyesi yollamış. Üstüne üstlük içinde efsanevi kutu da var. Evet, resmen kesin efsanevi olan kutu. Bakın, ücretsiz altın vermiş, ücretsiz güç puanı vermiş, ücretsiz kredi vermiş, ücretsiz sekiz tane star hediyesi. Yani sekiz tane kutu vermiş üst üste. sekiz yüz seksen sekiz tane de mücevher vermiş. Niye her şey sekiz ya? sekiz elmas vermiş. sekiz yüz seksen sekiz tane puanı katlayıcı vermiş. Ve üstüne efsanevi kutu vermiş. Helal olsun lan Supercell Reis'e. Adamsın lan. Sen biliyorsun bu işi. Şimdi hepsini açacağız. Bakalım içlerinden Mico'yu çıkarıyor muyuz? Artık çok istiyorum şu Mico'yu. Kaç tane karakter çıkarttık, hala Mico gelmedi. Daha ne yapalım ya? Supercell.
Ağzını burnunu kırarım bak. Yeter lan.
Ver şu Mico'yu. Delirttin beni ya. Hediyeleri almaya şimdi başlıyorum ama öncesinde alttan video like atıp abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Siz de bana bu şekilde bir hediye verin. Kralsınız. O zaman gelsin bakalım. İlk ödülümüz seksen sekiz altın. Evet, yani şu anda çünkü çok az.
Çok leş bir ödül. Hiçbir işe yaramaz.
Şimdi güç puanları geliyor. Yani bunlar da çok az. Hani keşke sekiz yüz olsaymış. Daha mantıklı olurdu çünkü bence. Ve şimdi seksen sekiz tane kredi. Fena değil bence çünkü kredi çok değerli bir şey. Grom'u açıyoruz, az kaldı ve şimdi geldik o büyük ödüle. Bence çok büyük bir ödül. sekiz tane üst üste kutu. Hani bunların da içinden bazıları gizemli veya efsanevi olabilir. Çünkü daha önce iki kere ezik kutuyu efsanevi yaptık. Bence yine yaparız. Hadi bakayım, şimdi tıklıyorum. Gelin lan kutular. Galiba üst üste gelecek hepsi sıra sıra.
Ben Bay Kutu.
Oha, Bay Kutu Reis sen misin?
Benim lan tabi.
Şu eski efsanevi kutu olan.
Tabi.
Ama sen daha önce Süper Ender olmuştun. Senin şu efsaneviliği de bir türlü göremedik yani. Beni mi kandırıyorsun lan sen?
Tıkla bak şimdi göreceksin. Ben Bay Kutu'yum. Bizde kandırmacı olmaz.
İyi bakayım o zaman, tıkladım. Destansı oldu lan direkt.
Ya işte Bay Kutu abinin gücünü gör.
Helal olsun lan Bay Kutu Reis. Bir daha tıklıyorum, hadi lan yüksel bakayım. <gasps>
Demiştim oğlum ben Bay Kutu'yum. Eskiden biz çok efsanevi olduk. Adımız var.
Oha lan, resmen gizemli oldu Bay Kutu Reis. Efsanevi olur musun ya? Ne olur çok istiyorum bak. Aşırı sevineceğim.
Oğlum ben Bay Kutu'yum. Zaten efsaneviydim daha önce. Sen beni aç, efsanevi olacağım ben. Ama olmazsam da sıkıntı yapma. Gizemli de güzel.
Doğru diyorum vallahi, gizemli de güzel. O zaman tıklıyorum bakalım gizemli. Bir daha tıklıyorum. Oo tamam olsun, gizemli olarak kaldın ama gene de kralsın sen.
Tabi oğlum bak Bay Kutu abini unutma. Ben buralardayım. Şimdi beni aç. Daha sonra görüşürüz yine.
Görüşürüz Bay Kutu Reis. Adamsın sen. Tam bir kralsın kral. Umarım Mico'yu verirsin bakayım. Açıyorum, içinden ne geliyor? Kostüm çıkarttık. Oha, Turbo Max çok güzel lan. Adı çok güzel değil mi? Turbo Max, yani tam Max'e uyan bir şey. Çok hızlı bir kostüm gibi duruyor. İlk defa şu an gizemli kutunun içinden bir kostüm çıkarttım yani. İlk defa. Aşırı değerli bir şey. Çünkü daha önce gizemli kutularda bu kadar iyi bir şey gelmemişti. İlk defa şu an bu kadar iyi bir şey geldi. Resmen karakter çıkması gibi bir şey yani. Bayıldım şu an. Ve şimdi geldi ikinci kutumuz. Beni bırak gideyim. Zaten derdim başımdan aşkın. Ne oldu kutu reis, anlat ya. Bu sabah bir dondurma aldım. Ee, ne güzel işte. Benim dondurmam bile yok. Ama sonra tam yalayacakken böyle dil
Darbesini vuruyordum dondurmaya derken dondurma elimden kayıp düştü yere.
Aga be. Ulan üzüldüm ya.
Aç beni gideyim.
Açayım seni, sen git evet. Acım büyükmüş valla. Bu acıyla yaşayamazsın.
Yaşanmıyor valla.
Ne oldu? Oy, destansı oldun.
Oha, harbi nasıl oldum lan? Ben bile beklemiyordum.
Ben de hiç beklemiyorum. Sen çok üzgün duruyordun çünkü. Bir daha tıklıyorum bakalım. Destansı, destansı, destansı oldu. Neyse olsun, bu da güzel.
Güzel güzel aç. Destansında olduğuma göre gidip bir dondurma daha alayım.
Al al, sen bunu hak ettin evet. Destansı oldun yani. Güzel gene de. yüz güç puanı verdi yani, işte fena değil. Ve şimdi ender kutu.
Öyle ender falan demezsen sevinirim.
Oha, yaşlı kutu.
Bana bak lan, sana Miko'yu verirdim biliyorum çok istediğini ama.
Oha, nereden biliyorsun lan?
Vermeyeceğim çünkü sen bana ender dedin. Ben ender değilim.
Ama şu an endersin.
Tıkla bak.
Tıkladım endersin.
Tıkla.
Tıkladım endersin.
Tıkla.
Tıkladım endersin.
Tıkla.
E, endersin.
Demek ki endermişim.
Ya yürü git ya, sen nasıl yaşlı kutusun ya. Vallahi yaşlı başlı olmasa bak ağzını burnunu kırardım, neyse yürü git. Yürü git. elli altın verdi zaten. Dördüncü kutuya geldik. Bir efsanevi olsun artık birisi.
Az önce gördüm, gizemli oldu birisi.
O bay kutuydu ama.
Oha, şu ünlü Baykutu mu?
O kadar ünlü mü ya?
Tabii canım, Baykutu çok ünlüdür kutular arasında. Bütün kutular Baykutu'yu bilir.
Niye bu kadar ünlü bu?
Çünkü daha önce yetmiş beş kere efsanevi olmuş.
yetmiş beş kere.
Ya kalırsın öyle. O bir efsanedir.
Helal olsun ya. Vallahi bana da gizemli verdi. Ve içinden kostüm çıkarttı.
Oha ne güzel ya. Umarım ben de bir gün onun gibi olurum.
Olursun ya, takma kafana. Hadi sen açıyorum ben. Yürü git artık.
Tamam aç.
Tıklıyorum bakayım. Oy süper ender. Bir daha tıklıyorum. Oy destansı ne oluyor lan?
Ben Baykutu'dan daha iyi olacağım.
Abartma lan. Tıklıyorum bakayım destansı. Destansısın.
Olsun. Bugün destansı olan yarın gizemli olur.
Öbür gün.
Öbür gün de efsanevi olur.
İyi o zaman. Ol olduğunda yanıma gel, tamam mı?
Geleceğim lan.
İyi bakayım hadi. Açıyorum, ne geliyor içinden gelsin. yüz altın gelecek. Oo iki yüz altın. Mükemmel. Beşinci kutuya geldik.
Benim sesim çok kısıldı, beni aç. Konuşamıyorum.
Sesim mi kısıldı niye ya?
Çok dondurma yedim. Bir keriz yere dondurma düşürmüştü. Ben de beleş bulup yedim. Sonra sesim kısıldı.
Bir kere yere dondurma mı düşürmüştü?
Ama sonra tam yalayacakken böyle dil darbesini vuruyordum dondurmaya derken dondurma elimden kayıp düştü yere.
Lan bu az önceki üzgün kutu. Onun dondurmasını niye yiyorsun lan?
Ne yapayım, canım çok çekti.
Tamam sen yürü git. Dondurma hırsızlık.
Ne oldu? Hırsız diyordun, it köpek diyordun.
Pardon, pardon reis, adamsın sen. Gizemli ne ya, direkt ilk tıkta işte. Efsanevi olur musun onu söylesen bana.
Olacağım, sen rahat ol. O dondurmanın acısını çıkaracağım.
İyi bakayım o zaman, tıklıyorum. Gizemli, gizemli ve gizemli olarak kaldın ama.
Bu yeter de artar bile. Daha ne istiyorsun lan?
Gerçi doğru diyorsun, gizemli de çok iyi. O zaman ikinci gizemli kutumuzu açıyorum bakalım. Çok şanslı bir video şu an bu, aşırı şanslı. Tıkladım bakalım ne geliyor içinden. Ve Bu ne lan? Hayatımda gördüğüm en kötü gizemli kutu şu an bu. Bu ne? beş yüz altın verdi resmen. beş yüz altın ne ya? Çok kötü. Yani bir gizemli kutunun verebileceği en kötü şey. Hani güç puanı falan verse bile daha iyiydi yani. Bu ne ya? beş yüz altın çok az. Neyse geldi. altıncı kutu galiba, artık karıştırdım sayılarını. Çok fazla oldu. Bakalım bu ne verecek? Şimdi göreceğiz. Tıklıyorum. Ender. Ender. Ender.
Bir dur lan, bir şey soracağım.
Sorma lan, sen Ender'sin ya.
Şimdi tıkla bak, ender olmayacağım, o zaman göreceksin. Dalga geçiyorsun benimle ama intikamım acı olacak.
İyi o zaman intikamını al bakalım. Bir efsanevi ol görelim.
Tıkla olacağım.
Tıkladım bakalım. Bu ne lan, Ender'sin.
Ben de büyük efsanevi olacağım.
Senin yaşın kaç lan?
Üç.
Oo, sen de çok küçük kutuymuşsun. Birazcık büyü. üç yaş olmaz.
Kaç olmam lazım?
Ee, en az bir beş olman lazım.
Oha.
Efsanevi kutu olmak kolay değil.
Tamam o zaman daha sonra ben olacağım.
Çok çalış, zamanlı olursun. Hadi bakayım, açtım seni. Yürü git, yürü git. yüz D P katlayıcı verdi ya. yedinci kutu.
Oy! Kutu tuvaleti burası mı?
Kutu tuvaleti mi?
Çok tuvaletim var da.
Lan kutuların tuvaleti mi geliyor ya?
Tuvalet yok mu?
Yok.
Lan yanlış gelmişim. Çabuk aç beni gideyim. Çok sıkıştım.
İyi tamam tamam açıyorum, git.
Osuracağım, dayanamıyorum.
Lan osurma, burada osurma, tuvalette osur.
Vallahi tutamıyorum.
Dünyayı patlattın lan, ne yapıyorsun?
Vallahi zor tutuyorum. İkincisi gelecek, çabuk aç.
Tamam tamam açıyorum. Ender, Ender. Oo, süper Ender. Oo, süper Ender kaldın. Yürü git, tamam yürü git.
Tuvalet.
iki yüz D P katlayıcı bak. sekizinci kutuya geldik. Doğru saymışım, mükemmel.
Ha uşağım, az önce tuvalete arayan bir kutu gördün mü?
Gördüm.
Onu nasıl bulabilirim, o bir arkadaşım ya.
Kokuyu takip et, onu bulursun.
Uy, öyle mi diyorsun ya? Koklayayım bakayım. Üye, bu ne lan? Ulan Muhittin yaktı lan beni, uy. Çabuk aç gideyim. Yakalamam lazım şunu ulan.
Ya siz ne garip kutularsınız. Yürü git ya, yürü git Ender. Bu da Ender, arkadaşı da Ender ya. Gerçi o süper Ender olmuştu, hakkını yemeyeyim ama yani de Ender sonuç olarak. Süper bir Ender ama olsun. O osuruktan sonra ben hala kendime gelemedim. elli altın verdi. Neyse şimdi sekiz yüz seksen sekiz mücevher. Bu güzel işte bak, yani çok fazla. Bayıldım bu ödüle. Şimdi sekiz elmas.
Bu az.
Keşke seksen sekiz elmas olsaydı. Bence daha iyi olurdu yani, yakışırdı, güzel olurdu bu, bu ödüllere. Şimdi D P katlayıcı fena değil yani, sekiz yüz seksen sekiz tane güzel. Ve artık sıra geldi efsanevi kutuya.
Aç beni. Aç dedim.
Tamam lan, sakin ol, açacağım.
Çabuk aç, çabuk.
Lan bana bak.
Ben öyle zorlayamazsın lan seni açmaya.
Tamam o zaman açma. Başkası açar.
Ee, tamam tamam şaka yaptım, şaka. Ben açayım ne olur.
O zaman çabuk aç.
Tamam tamam kızma hemen ya, açıyorum. Niye sert yapıyorsun? Of geldi, şuna bak, bayılıyorum bu ekrana. Şu sarı ekran var ya, beni delirtiyor. Fazla güzel duruyor. Supercell bunu nasıl yaptın ya? Bu nasıl bir sarı böyle? Bu gördüğüm en güzel sarı. Efsanevi kutunun sarısı.
Tamam lan, amma yalaka çıktın sen de. Aç çabuk ve içimdeki Miko'yu al.
Miko mu? Miko'yu istediğim nereden bildin?
Ben efsaneviyim, her şeyi bilirim.
Of ne olur ver ya, ne olur ver. Çok istiyorum Miko'yu bak. Kaç tane efsane kutu açtım, hiç çıkmadı içinden Miko. Hep başka şeyler çıkıyor. Farklı karakter geliyor, farklı kostüm geliyor. Yani tamam karakter de güzel olur, çok sevinirim ama Miko olursa bir ekstra sevinirim.
Açsan ben halledeceğim.
Sen de onlar gibi kesin beni kandırıyorsun ama olsun.
Lan aç yoksa gidiyorum. Sokacağım Miko'na da, Tiko'na da.
Tamam ya efsanevi reis, niye sert yapıyorsun? Açıyorum. Ne geliyor içinden bakayım. <gasps> Ne çıkarttık? Ne çıkarttık? Belle kostüm çıkarttık. Sarmaşık Belle. Oha lan, daha Belle'yi yeni çıkartmıştık ve üstüne böyle bir kostüm çıkarttık. Şuna bak, elinde böyle çiçekli, bitkili, ağaçlı acayip bir silah var. Çok doğaüstü duruyor yani, acayip güzel. Gerçekten kostümü çok beğendim lan. Tam efsanevi kutuya yarışır bir kostüm yani. Üstüne bir de simge verdi. Uf, çok iyi ya. Hemen bakayım Belle Reis'e şöyle. O aha da kostümü burada. Oy, şuna bak ya. Yerden çıkarıyor ha silahını. Sonra söküp alıyor. Çok güzel kostümmüş. Bayıldım. Bir de özel bir kostüm galiba çünkü üzerinde Biodom yazıyor. Bakın, Biodom kostümü. Özel bir seriye ait galiba. Çok iyi kostüm çıkarttık. Çok iyi. Bir de tabii Turbo Max'i çıkarttık. O da çok iyi. Bir kere adı mükemmel. Turbo Max. İki tane güzel bir kutu yaptık. Efsanevi kutu da açtık. Supercell Reis kralsın. Hediyelerin hepsi mükemmeldi. Sizce aralarında en iyisi hangisiydi yazın bakalım yorumlara. Bence en iyisi yani tabii ki efsanevi kutu ama bu sekiz tane kutu da onunla kapışır. Çünkü sekiz kutu çok fazla demek. Yani ben sekiz kutuyla efsanevi arasındayım ama tabii ki efsanevi bir şekli var. O yüzden efsanevi diyorum ama merak ediyorum. Aranızda çok hanginiz hangi ödülü beğendi? Yazın bakalım. Ben çok eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.